Arkadaşlar merhaba. Bugün fiiller konusunun ikinci bölümünü öğreneceğiz. Başlıyorum. İnanmak, burnumun ucuna dokunuyorum. İşaret parmağımla tekrar elimin üstüne dokunuyorum. Tek parmakla. İnanmak, tapmak anlamında da yapabiliriz. Allah'a inanmak, Allah'a tapmak olarak da yapabiliriz. Kırmak, kırmak. Bu masanın kırılması, sandalyenin kırılması, bacağımızın kırılması, kalbimizin kırılması olarak gösteriyoruz. Bir de tuzla buz olan cam eşyaların kırılmasını da şu şekilde parmaklarım açıyorum ve atıyorum. Yapıyorum. Tuzla buz oldu diyorum. Kalmak, bir yerde kalmak. Arkadaşımın evinde kaldım. Ya da herkes gezmeye gitti, ben evde kaldım derken kalmayı bu şekilde yapıyoruz. Ama ben bu yıl sınıfta kaldım. Başarısızlık anlamında kalmak, bunu yapıyoruz. Katılmak, işaret parmağım, diğer iki parmağımla şöyle kapatıyorum şu şekilde. Katılmak. Karışık, karıştırmak. Karışık, karıştırmak. Ben yolları karıştırdım. Karışmak, müdahale. Karışmak. Ellerime vuruyorum, karışmak. Bana karışma, bana karışma diyorum. Konuşmak, konuşmak, iki parmağım açık. Konuşmak ya da konuşmak. Kaçmak, kaçmak. Okuldan kaçtım. Kaydetmek, yine tek parmağım dokunuyorum alnıma ve elimin içine koyuyorum şu şekilde. Kaydetmek. Mesela ben bilgisayar kursuna kayıt oldum. Ya da telefon numaranı kaydettim diyorum. Kutlamak, kutlamak. Ellerimi birbirine birleştiriyorum, sonra açıyorum, kutlamak. Doğum günün kutlu olsun örneğin. Karşılaşmak, geliyorlar, karşılaşıyorlar. Geliyorlar, karşılaşıyorlar. Ya da bir grup şeklinde karşılaşmak var. Geldik ve karşılaştık. Birbirimize dokunmuyoruz. Sadece karşılaştık. Kovmak, kovdum, kovmak ya da kovmak. Patron kovdu beni ya da beni kovdu. Orta parmak kovdu. Oturmak, şu üç parmağım açık. Şöyle biraz kapatıyorum ve arkama yaslanıyorum. Oturmak, oturmak.
Oynamak, eğlenmek. İşaret parmak, serçe parmak açık. Oynamak, eğlenmek. Oynamak, eğlenmek. Ödemek, T yapıyorum, ödüyorum. Ya da elimin içine dokunuyorum. Ödemek. Satmak, satmak. Seçmek, alıyorum ve seçiyorum. Şu şekilde alıyorum, seçiyorum. Tanımak, tanımak, tanımak. Taşınmak, yer yapıyorum. Tekrar bir yer daha yapıyorum. Taşındım, taşındım. Takip etmek. Biri var arkasından biri daha var takip ediyor. İkisi beraber yürüyorlar ve takip ediliyor. Dedikodu yapmak. Aynı anda işaret parmaklarım birbirine böyle vuruyor, yere vuruyor. Dedikodu yapmak. Temiz, temiz, temizlemek. Temizlik yapmak. Unutmak, kaçmak yapmıştık ya. Aklımdan gitti, kaçtı. Bildiklerim kaçtı. Unuttum, şıklatıyorum. Uyumak, uyanmak, üç parmak. Uyumak, kapatıyorum, gözlerimi de kapatıyorum. Uyanmak ya da uyanmak. İki tane işaret var. İkisini de yapabiliriz. Üşümek, üşümek, üşüyorum. Kullanmak, kullanmak. Vazgeçmek, V harfi yapıyorum. Gidiyor ve vazgeçiyor, geri dönüyor. Vazgeçmek, vazgeçmek. Yemin ederim iki gözüm önüme aksın. İki gözüm önüme aksın gibi yemin etmek. Yürümek, yürümek. Zevk almak, hoşlanmak. Zevk almak, hoşlanmak ya da hoşlanmak. Tatil, dinlenmek. Bir kere vuruyorum. Tatil, dinlenmek. Tatile çıkmak. Tatile gitmek. Artmak, azalmak, yol, yol, terazi, terazi, dolar, dolar işareti yapıyorum. Üzerine iki çizgi çekiyorum. Dolar. Euro, E harfi yapıyorum. Atıyorum. Euro git gibi. Euro git. Yürü git. Euro git. Telefon numarası. Telefon numarası. Bunlar fiillere dahil değil ama unuttuğumuz bazı kelimeler vardı. Onları da katmak istedim açıkçası.
Telefon numarası, kilo, kilo, sallıyorum karnımdan. Çünkü kilo alınca göbeğimiz çıkıyor ve sallanıyor. Kilometre, kilometre, gidiyor, kilometre. Santimetre, santimetre, C, M. Milimetre, M, M yapıyoruz. M harfi, M harfi. Boy, boy, uzun boy, sallıyorum, uzun boy. Kısa boy, kısa boy. Direkt atıyorum. Kısa boy. Ağır, bir şey ağırsa ağır. Ama bir yerim ağrıyorsa, mesela karnım ağrıyor. Bugün okula gitmedim. Karnım ağrıyor. Ya da bugün başım ağrıyor. İşe gidemedim. Başım ağrıyor. Ya da ben düştüm, kolum ağrıyor diyebiliriz. Şöyle kazıyormuş gibi, kazıyormuş gibi düşünün. Birkaç cümle yapalım bunlarla ilgili. Mesela ben sana yalan söylemedim. Lütfen bana inan diyorum. Arkadaşım benim için dedikodu yaptı. Ben öğrendim. Ona kırıldım. Konuşmayı düşünmüyorum diyebiliriz. Bu akşam arkadaşımın evinde kalmak istiyorum. Annem izin vermedi. Katılmak. İşitme Engelliler Derneği'nde toplantı oldu. Ben de katıldım. Bu konu karışık, karışık. Anlamadım, anlamadım. Ben okuldan kaçmak istediğim zaman anneme söylerim. İzin alırım. Annem bilir. Bugün benim doğum günüm. Arkadaşlarım bana kutlama yaptı. Kovmak. Ben patrondan zam istedim, o zam yok dedi, beni kovdu. Kovdu. Ben hiç oturmayı sevmiyorum. Sevmiyorum. Oynamak, eğlenmek. Ben oynarım, eğlenirim. Çocuklarımla birlikte evde oynarız, eğleniriz.
Ben evimi sattım. Adam bana ödeme yapmadı. Ödeme yapmadı diyebiliriz. Bu yıl çok çalıştım, yoruldum. Tatile gidip dinlenmem lazım. Ben müzik dinlerken kitap okumaktan zevk alırım gibi cümleler. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.